Arkadaşlar herkese mutlu günler, bol kazançlar. İstanbul analizlerimizde de bahsettiğim gibi doğu yarışları ters gidiyor, ikramiyeye gidiyor. Bu yüzden doğuda başarısız olduğumuzu düşünüyoruz. Geçtiğimiz ayı iki altılı ve iki beşli ile kapattık. Bizim için düşük bir başarı. Zaten ayın ortalarına doğru abone olmuştuk YouTube'a. Yani on beş günlük bir süreçte iki adet altılı, iki adet beşli ile e, kapattık. Doğu'da daha fazla çalışmamız gerektiğini düşündüm ve e, İstanbul yorumlarında bahsettiğim gibi ekipte yenilikler yaptık ve artık farklı analizlerle karşınızdayız. Umarım daha olumlu olur. Kanalı, kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone butonu tıklayarak bizlere destek olabilirsiniz diyoruz ve yorumlarımıza geçiyoruz. Arkadaşlar Elazığ'da üçüncü koşuyla altılı ganyanımız başlayacak. Saatler on dokuz sıfır sıfırı gösterirken handikap on dört dişilere mahsus üç yaşlı Arapların bin iki yüz kumda yapacağı mücadele. Arkadaşlar başlamadan önce şunu söyleyeyim. Elazığ'da iki adet bankomuz var ama alternatif banko olarak değerlendirip rakiplerini de vereceğiz. Ee, büyük tutarlı kupon oynanabileceğini düşünüyoruz Elazığ'da. iki adet dediğimiz gibi bankolarımız olacak ama rakiplerine vereceğiz. Artık oyun kurgusu size kalmış. Ya da diğer ayaklardan bankonuzu seçip oyununuzu kurabilirsiniz. Evet, üçüncü koşuda iki numaralı Bitirim Seda ile Menderes Avşar'la başlıyoruz arkadaşlar. elli sekiz buçuk kilo. Gruptaki en ağır e, kilo ile başlayacak ama ağırlığa gelebilen bir safkan olduğunu takipliyoruz. dört numaralı Esila Sultan Necmi Altın'la arkadaşlar son iki yarışını kazanmış. Üçüncüyü yapabilir, hat-trick yapabilir. Neden olmasın? beş numaralı Kerim'in kızı Ferit Yardımcı'yla ilk defa buluşuyor. Sultan de Faust temsilcisi. dokuz numaralı Simanur, sekiz numaralı Doğru Kız ve on numaralı Zelena Ahmet Hasan Bayar'la diyoruz. Yani birinci ayaktaki sıralamamız iki, dört, beş, dokuz, sekiz ve on. Dördüncü koşu yani altılı Ganyan'ın ikinci ayağı saat on dokuz otuzda handikap on beş, dört ve yukarı Arapların iki bin metre kuma çıkacağı mücadeledir. Arkadaşlar ilk şanslı safkanımız Gobak Bey temsilcisi bir numaralı Derin Nefes Mehmet Ali Aktürk'le yedi kere buluşup bir kere kazanma başarısı göstermiş. Ağırlığına aldanmayın. Koşabilen bir safkan, kaliteli bir safkanımız. dört numaralı Şef Nuri Ferit Yardımcı'yla yine bir Gelibolu temsilcisi. on bir numaralı Nalkıran dokuz numaralı Uçan Muhtar, on numaralı Batuş ve beş numaralı Son Atmaca diyoruz. Yani sıralamamız bir, dört, on bir, dokuz, on ve beş. Beşinci koşumuza geçtiğimiz zaman saatler yirmi çift sıfırı gösterirken handikap on dört, üç ve yukarı İngilizlerin iki bin metre kumda yapacağı mücadele. Arkadaşlar buradaki sıralamamız iki numaralı Yusra Bebek'te başlıyoruz. Mehmet Ali Aktürk'le. Ben Yusra Bebek arkadaşlar son kazandığı yarıştan önce dört beş yarıştır yazmadım. Yine yazmayacağım dedim ve maalesef ki bizi ters köşe yaparak kazanmayı bildi. Bugün yine yazacağız. Deneyeceğiz arkadaşlar. iki numaralı Yusra Bebek Mehmet Ali Aktürk'le, üç numaralı Oğlum Garip İsa Akyavuzlu bir Kaneko temsilcisi, bir numaralı Korayza Ferit Yardımcı ve yedi numaralı Babo Bedo İsa Yıldırım Apranti arkadaşımız. Buradan selamlarımızı gönderiyoruz kendisine. Yani sıralamamız iki, üç, bir ve yedi. Altıncı koşumuza geçtiğimiz zaman arkadaşlar burada alternatif bankomuz geri planda kalacağını düşünüyoruz ama biz e, vereceğiz. Alternatif banko olarak vereceğiz. Denemek isteyen arkadaşlar banko olarak değerlendirebilir. Saatler yirmi otuzu gösterirken şartlı beş, üç yaşlı Arapların bin iki yüz kumda yapacağı bu mücadelede alternatif bankomuz altı numaralı Koşar Zeynel Mehmet Emin Doğan'la arkadaşlar son Martı temsilcisi bizim alternatif banko adayımız. Ama ben bankoyu başka yerde değerlendireceğim ya da diğer bankoyu kullanacağım. Burada rakip arıyorum diyenlere dört numaralı Tombul Sancar Ferit Yardımcı'yla Şimşeğinoğlu temsilcisi. Buralarda buraya yatkın bir e, kanatlıdır. sekiz numaralı Serhan Şah ve arkadaşlar bir numaralı Yaramaz Salih diyoruz. Yani bu koşudaki sıralamamız altı alternatif banko, dört, sekiz ve bir. yedinci koşuya geçtiğimiz zaman saatler yirmi bir çift sıfır gösterirken maiden mücadele iki yaşlı İngilizlerin bin altı yüz kumda yapacağı mücadele. Arkadaşlar ikinci alternatif bankomuz ya da bankomuzda bu tabela koşusunda o da kim? iki numaralı Crescent Moon Ferit Yardımcı'yla bizim ikinci alternatif bankomuz artık meydana veda etme zamanının geldiğini düşünüyoruz. Fakat önceki ayakta bankoyu değerlendirip burada rakip arayacak arkadaşlar için ise yedi numaralı Little Chick bir numaralı Hasan Bey ve son olarak sekiz numaralı Sarışın Prenses diyoruz. Ve günün kapanış mücadelesi olan sekizinci koşuya saatler yirmi bir otuzu gösterirken şartlı üç mücadelemiz üç ve yukarı İngilizlerin bin iki yüz kumda yapacağı mücadele. Arkadaşlar buradaki sıralamamız bir numaralı Baba Hancı bir Q E temsilcisi. İkinci şanslı safkanımız dokuz numaralı Regnum Astrum, üç numaralı Lucifer, dört numaralı Run for Peak ve son olarak altı numaralı Celal Baba. Arkadaşlar bu koşuda açıkçası biz sürprize kaçtık. Ganyan'a kaçtık. Onu da belirtelim. Yani sıralamamız bir, dokuz, üç, dört ve altı diyoruz. Günü kapatıyoruz arkadaşlar. Kanalımıza ücretsiz, ücretsiz bir şekilde abone ol butonuna tıklamayı unutmayın. Herkese mutlu günler, bol kazançlar.